Merhaba arkadaşlar, ben ODOG bugün sizlerle yine ne mi oynayacağız derseniz Mortal Kombat oynayacağız. Mortal değil mi? Evet öyleydi. Evet, Mortal Kombat oynayacağız dediğim gibi. Tamam, git yanımdan. Kapıyı kapa. Bu tam burada kalmışız. Biz hemen bir kapıyı kapatıp geliyoruz. Geldim. Oha. Şöyle bir tane mi güçlü koyabiliyoruz? Evet. Bunu değiştiremez. Bunları ilerleyelim o zaman. Kaçıncı? Evet, 3. bölümü çekiyoruz bugün ya. Evet, 3. bölüm. Cidden. Yani biraz hızlı açılsa güzel olacak. Ekran çok tozlu oldu. Bu ara. Oh, bu altın kadın ya. Güçlü tabi. Ermak. Oha. Nasıl bir hayvanlık? Hayvan herife bak ya. Cidden. Demolition Sonya Blade. Abi yapma. Ayıptır. Bakayım lan.
Bu kadar. Çok kolaydı abi ya. Oha lan bir dakika olmuştur. 41 saniye olmuş. Next. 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 Money next. Çok acayip konuştum değil mi? Evet, Sonya Blade yani. Normal. Ne diyorum lan ben? Mal, ay 2 dakika olmuş savaş. 2 dakikada bitirmişim işte. 30, 41 saniye. Öf. Neyse. Ayı gibi şey kıracak. Kız bir de ya. Ho. Scorpion muydu neydi bunun adı o işte. Oha lan. Ulan abi 13 leveller lan. Bana ne? Bana ne ya? Çok zaten benim altın kızım var, altın kız. Ne oldu lan? H P T M P L L L L L. Ne diyorum lan ben? Sonya Blade. Çok kötü bir kız. Bizim Sonya Blade bana bin basar. Sonya Blade. Kimsin lan sen bize vuran? Şerefsiz, ahlaksız, terbiyesiz. Kıza bunu yapmak yakışır mı be? Olsun sen de kızsın. Abi Sonya Blade çok pis dayak yiyor. Oha, ikisini öldürdü bile şerefsiz. Oha! Yuh! Vay anasını. Uf. Ne yaptı lan? Vay anasını ya. Boss Kano. Kano ile savaşacağız. En çok istediğim adam biliyorsunuz mu? Lan ne oldu? Gir lan yeniden şuraya. Of, Kano ile savaşıyoruz abi. Bu bizim hepimizi hemen yener ya. Yener hepimizi, bitirir bu ya. Onun lan canını görmüyor musunuz? 4000'lerde onun şeyi yaptım. Didier Drogba.
DDR. Cracker olsun. Cracker. Cracker adam. Cracker adam. Cracker. Cracker. Ah, cracker adam işte ya. Cracker adam. Kure kure. Kara cracker adam. Cracker adam. Kure cracker adam. Kare cracker cracker. Kare küre. Kare küre. Oha Boskano. Tipine. Ana. Ulan bitiriyor bu bizi. Abi bu nasıl bir terbiyesizlik? Kısayı bunlar yapılır mı be? Abi sen yapma ya. Sen niye yapıyorsun bize özel gücün ya? Ulan kıza bunları yapmak yakışır mı be? Erkekliğe. Erkek sen ya. Kıza yaptığı şeylere bak. Terbiyesiz. Ahlaksız. İnsafsız seni. Kıza bunlar yapılır mı? Kız bu kız önünde kız duruyor. Kızla savaşıyorsun sen. Kıza insanın bir insafı olur. Kız bu ya. Ah öldü lan. Ne oldu lan? Ya bekleyin be. Allah Allah. Ay var ya her videomda illa beni rahatsız ediyorlar ya. Sadece bir tane adamımız mı kullan? Bir tanesinin ölmemesine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaş. Ben bunu öğrendim. Bu da kano. Bu kano top ama. Top kanı. He, bu kanonun top versiyonu. Kanonun top versiyonu. Anam canı çok fazla lan. Anasını. Abi yine o karakterli yarısını indirdik. Ya bu kızla yarısına kadar yapalım. Canını bu kızın git yani canının yarısına kadar bununla yapalım. Sonra hepsinin yarısına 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 yapalım. Anca böyle olur bu yoksa.
Tam Demolitia'nın T'sine kadar gelsin canım. Ateş gücünü yapacağım. Hayır hayır. Bunu yapalım. Of. Değiştir. Abi illa özel gücünü yapmak mı zorundasın? Ayıya bak. Sergen. Ölme seni gebertirim. Aa! Abi bir bu kaldı canı adam gibi. Abi yapma yapma ama ya. Lan gel. Şu gelmedi 2 saat ya. Ne yapalım, böyle kalsın. Evet arkadaşlar. Çok zor ya. Ne yaptım lan? Nereye tıkladım ben? Gire mi tıkladım? Lan hayır. Of. Abi çok güçlü ya. Hadi lan. Benim işte almak istediğim adam o zaten. Vay anasını ya. Bakalım hangi adamlara paramız yetiyor. Almayacağım. Bakacağım öyle. Bunların her bokuna yetiyor. Yes, I do. Kano. Ulan biz bununla mı savaşıyoruz? Hayır, onunla savaşmıyoruz. O Kano'yla savaşmıyoruz lan biz. Buradaki Kano'yla savaşıyoruz. Ben de buradan hangisi var? Altında ama benimkisi. He, Sonya Blade. Bende bu var. Sonya Blade aslında daha güçlü. Niye öyle ya? No, yok. Baksana daha güçlü Sonya Blade. Kotalkan. Oha, Sub-Zero. 1000. He, ve bu kadar o zaman. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yani de görüşmek üzere.